Merhaba, yeni bir püf noktasında yine beraberiz. Bitkilerde hücre bölünmesi ile ilgili soruya bakıyoruz. Bu soruda soğan kök hücrelerinde hücre bölünmesini izlerken hangi olayla karşılaşmayacağı soruluyor. Bu tip soruların çözülebilmesi için bitki ve hayvan hücrelerinin bölünmesi esnasında ortaya çıkan tipik farkların bilinmesi yeterli olacaktır. E şıkkına baktığımızda sitokinezin boğumlanma ile gerçekleşmesi diyor. Bu durum hayvan hücrelerinin bölünmesinde görülür. Dolayısıyla bu bölünmede karşımıza çıkmayacak olan, yani göremeyeceğimiz durum E şıkkındaki sitokinezin boğumlanarak bölünmesidir. Cevabımız E şıkkı olur.